Merhaba arkadaşlar, bir video ile daha karşınızdayız. Bugün pleksili nedime tacı yapacağız. Öncelikle kullanacağımız malzemeler tül, metal bir taç ve önüne gelecek bir pleksi. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle tülümüzü alıyoruz. 50'ye 30 kestim ben bunları. Tamamen ölçüyü siz kendinize belirleyebilirsiniz. Şu şekilde tutup bu kısmın biraz daha uzun kalacağı şekilde şöyle büzerek topluyorum. Şu büzgüyü buradan tutarak bu tacı üzerine ortalayarak koyuyorum. Burada elinizi yakmamaya dikkat edin <laughs> çünkü çok sık olan bir şey. Şu metalin üst kısmına silikonu sıkıp bu parça bıraktığım yeri, kısa olan yeri üzerine katlayıp şuralardan bastırıyorum. Burada tül elimin yanmasını engelliyor. Bu şekilde üst kısmı kısa, alt kısmı biraz daha uzun bir taç oluşmuş oluyor. Yapıştığından emin olmak istiyorum. Şu ön gelen kısım, çirkin <laughs> görünen kısmı da şöyle yine silikonla üzerine pleksiyi yerleştiriyorum. Ve bu şekilde hem görüntüyü kapatıyorum hem de nedime tacımızı bitiriyorum. Bu şekilde bitmiş halini görebilirsiniz. Yine dediğim gibi ürünlerin hepsini aşağıdaki Instagram adresinden alabilirsiniz. Hazır haliyle de bizden sipariş verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Desteğiniz için abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.